Merhaba sevgili seyirciler, M C Haber'e hoş geldiniz. Ben Kemal Gülen, Türkiye ve dünyada öne çıkan gelişmelerle beraberiz. Önce bültenden bazı başlıklar geliyor.
Zelenski görüşmelerin daha gerçekçi bir yapıya büründüğünü açıkladı. Ukrayna harabe ülkeye döndü. Son görüntüler. Fox News için çalışan iki gazeteci araçlarının vurulması sonucu Ukrayna'da hayatını kaybetti. Rus savaş uçakları Suriye'nin İdlib kırsalında bulunan Türk askeri kontrol noktasının çevresini bombaladı. Rusya Ankara'ya Ukrayna mesajı mı verdi? Rus devlet kanalının haber bülteninde savaş protestosu yapan ve görüntüleri gündem olan kadın gazeteciye ne ceza verildi? A K P ve M H P'nin hazırladığı ve seçim barajını yüzde yediye düşüren seçim kanunu teklifiyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Eski A K P milletvekili gazeteci Mehmet Ocak'tan teklif için millet iradesini aşmak için mükemmel bir plan diye yazdı. Erdoğan'ın acele kamulaştırma imzasıyla yapılması planlanan Afşin C Termik Santrali için Kahramanmaraş İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sebebiyle akaryakıt ve ısınma giderleri arttı. Almanya hükümeti halka yeni destek hazırladı. Her kesime maddi destek geliyor. Kimler ne alacak?
Ve bir son dakika gelişmesiyle başlıyoruz bültene. Sevgili seyirciler, Japonya'da yedi nokta üç büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Depremin ardından tsunami uyarısı yapıldı.
Araştırmaları Kurumu depremin merkez üssünün Japonya'nın kuzeyinde yer alan Sendai olarak açıkladı. Şiddetini ise yedi nokta üç olduğunu ifade etti. İlk depremin ardından farklı büyüklükte artçıların da meydana geldiği Japonya'da Japon N H K T V depremin çok şiddetli hissedildiğini duyurdu. Depremle ilgili olarak henüz can kaybına ilişkin resmi bir açıklama yapılmadı. Gelişmeleri takip edeceğiz. Ve savaş gündemi sevgili seyirciler, Rusya ve Ukrayna arasındaki görüşme trafiği hız, hız kazandı ancak henüz bir ilerleme sağlanabilmiş değil. Savaşın sürdürülebilir olmadığı bir gerçek. Zelenski görüşmelerin daha gerçekçi bir yapıya büründüğünü açıkladı. Diğer yandan Rus bombardımanı devam ediyor. Birleşmiş Milletler üç milyondan fazla insanın Ukrayna'yı terk ettiğini açıkladı. Ve bir ölüm haberi de basın camiasından geldi. Fox News için çalışan iki gazeteci araçlarının vurulması sonucu hayatlarını kaybettiler.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgali yirmi günü geçti ve Ukrayna neredeyse bir harabe ülkeye dönüştü. Rus birlikleri başkent Kiev'i ele geçirmek için bombardımana devam ediyor. Sosyal medyada paylaşılan haberlere göre sabah erken saatlerde başkent Kiev'de patlamalar duyuldu. Acil servis yetkilileri on iki katlı bir apartmanın sabah altı sıralarında Rus bombardımanıyla vurulduğunu, yandaki dokuz katlı bir binanın da hasar gördüğünü aktardı. Fox News haber kanalı için çalışan iki gazeteci Ukrayna'daki çatışmalar sırasında hayatını kaybetti. elli beş yaşındaki kameraman Pierre Zakrevski ve yirmi dört yaşındaki yapımcı Oleksandra Kushinova, Kiev yakınlarında araçlarına açılan ateş sonucu hayatını kaybetti. otuz dokuz yaşındaki meslektaşları Benjamin Halse yaralandı ve hastaneye kaldırıldı. Fox News C E O'su Suzanne Scott, gerçekleşen olayla ilgili olarak kalbimizin parçalandığı bir gün ifadesini kullandı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Facebook'tan yayınladığı son videosunda Rusya ile yapılan barış görüşmelerinin daha gerçekçi bir yapıya büründüğünü ancak halen zamana ihtiyaç duyulduğunu aktardı. Zelenski, Rusya'ya karşı zaferin gerçekleşmesi için bütün Ukrayna vatandaşlarının büyük bir çaba göstermesi gerektiğini belirtti. Rusya, Ukrayna'ya yönelik NATO'ya üye olmayacağını kabul etmesi, Donetsk, Luhansk ve Kırım'ın bağımsızlığının kabul edilmesi konusundaki taleplerinde hala ısrar ediyor. İki taraf arasındaki görüşmeler devam ediyor. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği, Ukrayna'daki savaşın başladığı yirmi dört Şubat'tan bu yana ülkeyi üç milyon üç yüz seksen bir kişinin terk ettiğini açıkladı. Bu kişilerin bir nokta sekiz milyonu Polonya'ya kaçarken oradan da üç yüz bin kişi Batı Avrupa ülkelerine geçiş yaptı.
Birleşmiş Milletler Ukrayna'da bugüne kadar altı yüz doksan bir sivilin öldüğünü, bin yüz kırk üç sivilin de yaralandığını teyit ettiklerini duyurdu. Ukraynalı yetkililere göre Salı günü de Ukrayna'da bombardıman altındaki şehirlerden açılan insani koridorlar aracılığıyla yirmi dokuz bin kişi tahliye edildi. Mariupol'den son bir günde yirmi bin kişi yaklaşık dört bin özel araçla ayrıldı. Şehir yönetiminden yetkililer Rus güçlerinin sivillerin otobüslerle şehirden çıkışını engellediğini iddia etti. Sumi'den de Kızıl Haç aracılığıyla yüz otobüsle binlerce sivil tahliye edildi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre A B D Başkanı Joe Biden gelecek hafta özel bir NATO toplantısına katılmak için Brüksel'e gidecek. Biden'ın Brüksel'de Avrupa Birliği liderleriyle de bir araya gelmesi planlanıyor. İki toplantının da ana gündemi Rusya'nın Ukrayna'yı işgali olacak. Biden'ın A B ülkeleri liderleriyle yirmi dört Mart Perşembe günü buluşması planlandı. Detaylar daha sonra açıklanacak. Diğer yandan Rusya, Strasbourg merkezli Avrupa İnsan Hakları Kuruluşu olan Avrupa Konseyi'nden ayrıldığını açıkladı. Konseyin Rusya Delegasyonu Başkanı Tolstoy, Telegram hesabında Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov imzalı Moskova'nın kararını içeren bir mektubu Konsey Genel Sekreterine teslim ettiğini bildirdi. Avrupa Birliği'nden bağımsız çalışan ve Avrupa İnsan Hakları ve hukukun üstünlüğünü korumakla sorumlu olan Avrupa Konseyi, Rusya'nın üyeliğini Ukrayna işgalinin başlangıcından bir gün sonra yirmi beş Şubat'ta dondurmuştu. Rusya'nın konseyden tamamen çıkarılması için oylama yapılması bekleniyordu. Rusya ise geçen hafta yaptığı açıklamada üyeliğinin dondurulmasının haksızlık olduğunu ve konseye katılmayacağını duyurmuştu. Üyelikten çıkma süreci zaman gerektirse de Rusya'nın bundan böyle Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne uymak durumunda kalmayacağı ve idam cezası gibi bazı uygulamaları geri getirebileceği belirtiliyor. Moskova'nın üyelikten çıkmasının en somut sonucu yüz kırk beş milyonluk Rus halkının bundan böyle konseyin yargı kolu olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin korumasından yararlanma hakkının ortadan kalkması. AİHM'e giden davaların yüzde yirmi dördü Rusya'dan geliyordu. AİHM önünde sıra bekleyen Rus siyasi muhalif Alexei Navalny gibi bazı sembolik davalar Rusya'yı endişelendiriyor.
Sevgili seyirciler, Ankara Rusya ile NATO'nun arasında kaldı. Bir taraftan Rusya ile kötü olmamaya çalışıyor ama diğer yandan da NATO üyesi. Ancak yaşanan bir gelişme çok ilginçti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ukrayna ve Rusya ziyaretleri öncesi Rus savaş uçakları Suriye'nin İdlib kırsalında bulunan Türk askeri kontrol noktasının çevresini bombaladı. Acaba bununla Ankara'ya Ukrayna için bir mesaj mı verildi? Avrupa Birliği de Türkiye'yi uyardı ve Putin'in propagandasına katılmamasını istedi.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı sonrası dikkatler bu savaşa çevrilirken Türk askerinin bulunduğu İdlib'den ürküten haberler geliyor. Suriye basını Rus savaş uçaklarının Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait kontrol noktasının bulunduğu İdlib'in Şinan kasabasının etrafını bombaladığını belirtti. Kaynaklar uçaktan atılan iki füzeden yayılan şarapnel parçalarının etrafa saçıldığını ancak can kaybı olmadığını bildirdi. Suriye basını Rus savaş uçaklarının altı Şubat'tan bu yana otuz altı gündür İdlib'i bombalamadığına dikkat çekti. Moskova'nın İdlib'i bombalaması Kiev'in yanında yer almaya çalışan Ankara'ya mesaj olarak yorumlandı. Rusya-Ukrayna savaşında arabulucu rolüne soyunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zelenski ile Putin'i masaya oturtmaya çalışıyor. Diğer yandan Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nikolaus Meyer-Landrut, Türkiye'nin Rusya Devlet Başkanı Putin'in propagandasına kapılmamaya dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Alman haber ajansı D P A'ya açıklamalarda bulunan Büyükelçi Meyer-Landrut, Türkiye'nin Ukrayna Savaşı'nda bir denge politikası yürüttüğünü söyledi. Türkiye'nin bir yandan açık bir biçimde NATO ve Ukrayna'nın yanında yer aldığını ve bunun Avrupa Birliği tarafından da memnuniyetle karşılandığını kaydetti. Diğer yandansa Ankara'nın Batı'ya eleştiriler yönelttiğini hatırlatan Büyükelçi Meyer-Landrut, Türkiye'nin bu denge politikasını uzun süre sürdüremeyeceğini belirtti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la görüşmek için Rusya'ya gitti. İki bakan Ukrayna'daki gelişmeleri görüştü. Bakan Çavuşoğlu, Montreux Sözleşmesi'ni uygulamaya devam edeceğiz dedi. Lavrov ise Ankara'nın Montreux Sözleşmesi'nin yerine getirilmesine yönelik sorumlu yaklaşımına değer veriyoruz diye konuştu.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısını Rus Devlet Kanalı'nın haber bülteninde protesto eden gazeteciye verilen ceza belli oldu. Canlı yayında stüdyoya girerek pankart açan ve sonrasında gözaltına alınıp mahkemeye sevk edilen kadın gazeteci para cezasıyla serbest bırakıldı.
Премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как
Bu görüntüler Rusya'nın devlet televizyonu Kanal bir'in canlı haber yayınında kaydedilmişti. Yayın sırasında stüdyoya giren bir kadın İngilizce ve Rusça yazılı pankart açtı. Pankartta savaşa hayır, savaşı durdurun, propagandaya inanmayın, size burada yalan söylüyorlar ifadeleri yer alıyordu. Rusya'da savaş aleyhine yayın yapmak yasak. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline savaş demek de yasak. Muhalif medya organlarının yayınları bir bir durduruldu. Gazeteci Mariana Ovsyannikova, Rusya'da yayın yapan devlet televizyonu Kanal bir'de bu şekilde savaşı protesto etti. Rusya'nın en çok seyredilen devlet kanalının yönetimi hemen yayını kesip başka görüntüler yayınlamaya başladı. Kadın gazeteci gözaltına alındı ve mahkemeye çıkarıldı.
Avukatlarının uzun süre haber alamadığı gazeteciye izinsiz gösteri düzenlemekten otuz bin ruble, yaklaşık iki yüz seksen dolar para cezası verildi. Putin'in yeni onayladığı kanuna göre gazetecinin bu eylemi sebebiyle on beş yıla kadar hapis cezasıyla yargılanabileceği ifade ediliyordu.
A K P ve M H P'nin hazırladığı ve seçim barajını yüzde yediye düşüren seçim kanunu teklifiyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı'nın seçim yasaklarından muaf tutulmasıyla Erdoğan'ın oy istemek için hazinenin parasını kullanabileceğine işaret ediliyor. Eski A K P milletvekili gazeteci Mehmet Ocak'tan teklif için millet iradesini aşmak için mükemmel bir plan diye yazdı.
Ki amaçları seçim kanununda değişiklik yapıp milletin iradesini meclise yansıtmak değil. Amaçları biz acaba koltuğumuzu nasıl koruruz? Bunun için bir düzenleme yapıyorlar.
A K P ve M H P'nin seçim kanunu değişiklik teklifinde bakanların ve milletvekillerinin propaganda sürecinde uyacakları seçim yasaklarına ilişkin düzenlemeler yer alırken başbakan ifadesi çıkarıldı. Ancak bunun yerine Cumhurbaşkanı ifadesinin eklenmemesi tartışmalara neden oldu.
Başbakan yok mevzuatımızda. Kanunda yer alıyordu, onu çıkarttık.
Muhalefet, başbakan ifadesi yerine Cumhurbaşkanı ifadesi eklenmeliydi diyor. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, değişiklik teklifiyle ilgili Deutsche Welle Türkçe'nin sorularını cevapladı. Cumhurbaşkanına seçim yasağı konulmamasını eleştiren İnce, Cumhurbaşkanının memurları konumundaki bakanlara yasak var ama başbakan yetkilerini de kullanan Cumhurbaşkanına yasak yok. Bunun özeti şu, A'ya beleş ifadesini kullandı. H D P'nin Yüksek Seçim Kurulu temsilcisi Mehmet Rüştü Tiryaki de Başbakan ibaresinin çıkarılmasının doğru olduğunu, çünkü artık Türkiye'de başbakanlığın olmadığını ifade etti. Ancak onun yerine yürütmeyi temsil eden Cumhurbaşkanı var ve neredeyse yürütmeyi tek başına temsil ediyor. Fakat Cumhurbaşkanına hiçbir yasak öngörmemek, kamunun bütün imkanlarını sınırsız biçimde seçim döneminde kullanmasına olanak tanıyacak bir düzenleme diye konuştu. Diğer yandan Karar Gazetesi yazarı ve eski A K P milletvekili Mehmet Ocak'tan köşe yazısında belli ki yasa teklifi üzerinde çok ince bir çalışma yapılmış ve muhalefetin önünü kesebilmek için tuzak niteliği taşıyan hiçbir ayrıntı ihmal edilmemiş. Öyle anlaşılıyor ki yasanın en somut hedefi Deva ve Gelecek Partisi'nin önünü kesmek ifadelerini kullandı. Ocak'tan mesela seçim barajı yüzde yediye indirilerek bir şirinlik yapılmış ama hemen arkasından ittifakla barajı geçecek olan oy oranı düşük partilerin aldığı oyların D'Hondt sistemiyle doğrudan A K P'ye transfer etmek için çok sofistike bir tuzak kurulmuş. Kısacası Cumhur İttifakı millet iradesini bypass ederek Millet İttifakı içindeki oy oranı az olan partilerin milletvekili çıkarmalarını neredeyse imkansız hale getirmiş.
Anlaşılan o ki seçim kaybetme telaşına kapılan iktidar gözünü karartmış. Özellikle A K P tabanından oy alma ihtimali yüksek olan Deva ve Gelecek Partisi için adeta adrese teslim bir yasa hazırlamış dedi. Ocak'tan yani millet muhalefet partilerine oy verecek ama oylar iktidar partisine yazılacak. Evet, millet iradesini aşmak için mükemmel bir plan diye yazdı.
Seçim kanununu ister sabah değiştir, ister öğle değiştir, ister akşam değiştir. Biz seni yolcu edeceğiz kardeşim.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından Avrupa'da benzin ve ısınma maliyetlerinin aşırı artması Alman hükümetini harekete geçirdi. Almanya her kesimi içeren yeni destek, destek paketi hazırladı. İşte kimlere hangi destekler yapılacak sorusunun cevabı.
Hangisi yerli, hangisi e, gurbetçi, bir bak bir şuralara. Allah aşkına şuradaki yaşadığınız günleri oturun şükredin. Çünkü yiyorsunuz, içiyorsunuz, aç kalıyorsunuz.
O zaman geleceksin buraya, burada yaşa. O ne kıskanıyorum?
Kıskanıyorsunuz.
Kıskanıyorum. Avrupa beni kıskanmıyor.
Açlığınızdan ölürsünüz burada.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından Avrupa'da benzin ve ısınma maliyetlerinin aşırı artması Alman hükümetinde yeni destek paketlerini gündeme getirdi. Sosyal devlet ilkesi gereği S P D, Yeşiller ve F D P hükümeti milyarlarca euroluk yeni destek paketinde uzlaşıyor.
Şimdi yeni hükümet, oranın C H P'si başa geldi. Ne yaptı ilkin? Hemen sosyal yardıma kırk euro ya, e, zam yaptı. yüzde yirmi beşin üzerinde askeri ücret on iki, dokuz euro altmış yediden on iki euroya çıkarttı. Daha başa gelmedi. İşte, işte sosyal demokratik, sosyal yönetilen, demokratikle yöneteni farkı bu.
Paketin önceliği litresi iki nokta kırk euroya dayanan benzin mazot fiyatlarında özellikle şehirler arası iş yapan ya da yük taşıyan kamyon ve tırlara yirmi ila kırk sentlik sabit bir indirim yapmak. Ayrıca kilometre başına ödenen vergi indirimlerinde de artırma planlanıyor. Pakette her kesimi ilgilendiren destek başlıkları var. Karbon monoksit kullanımından alınan verginin bir kısmı tüm halka geri ödenecek. Bu da kişi başına yılda yetmiş beş euroluk destek olarak planlanıyor. Yeşillerin önerisini liberaller destekliyor. Isınma maliyetleri arttığı için özellikle yardıma muhtaç olanlara, öğrencilere, meslek eğitimi görenlere ve henüz meslek eğitiminde işe yeni başlayanlara yüz on beş ile yüz yetmiş beş euro arasında yardımlar başlatıldı. Şimdi bunun genişletilmesi ve az kazananlara daha fazla uygulanması planlanıyor.
Şimdi burada ne kadar asgari ücretle yaşamak sana zorsa, Almanya'da da yaşamak, geçinmek o kadar zor.
Almanya kötüyse neden orada yaşıyorsunuz?
Yok ben eee Ben burada yapamam.
Abi valla. Bir aylık kira da benden.
Yok ben dönemem, burada yapamam. Biz oraya alıştık artık, ben dönemem.
Alman halkı da Türkiye'ye gelmek istiyor. Keşke diyor gidebilsem de orada çalışsam, yaşasam diyor.
Şirketlere kısa çalışma ödeneği veriliyordu ve bu otuz Haziran'da sona erecekti. Bunun uzatılması ve zamlar devam ettiği sürece de devam ettirilmesi tartışılıyor.
Devlette yaşayanlar da devletten kirasını alırlar. Elektrik parası ödenir, kalorifer ödenir. Sağlıkları bedava, ilaç bedava. Kiraları ödeniyor. Buraya gelince de orayı kötülüyorlar. Açız diyorlar.
Şirketlere, yatırımcılara Rusya'dan alınan malları üretmemeleri ya da ikame edecek ürünler üretmeleri halinde ek kredi destekleri verilmesi planlanıyor. Almanya korona süresince de son iki yıldır işveren, çalışan ve serbest meslek sahiplerini sürekli paketlerle desteklemeyi sürdürdü.
sekiz dokuz yıl olacak. Çalışıyorum, ev aldım, daire aldım, param var cebim, cebim para dolu. İnkar edersem Cenab-ı Allah beni taş keser. Güllük gülistanlık içinde yaşıyorum. Beş yıldızlı otellerde şeyimi yapıyorum ve ben bir sıradan insanım.
Devletten geçiniyorum, bunu söyleyeyim. Benim kiramı, her şeyimi devlet ödüyor.
Evli ve işsizsen kira yardımı yapıyor mu devlet?
Yapıyor, her zaman da yapıyor.
Çocuk yardımı yapıyor mu? Bunlar kesin var değil mi abi?
Çocuk yardımı, hepsine. Ya köpeğin, köpeğine bilene, bak evinde beslediğin köpeğe bilene maaşı var.
Çünkü çok kişi reddediyor bunları.
Köpeğinin bilene bir geliri var yani.
Ekonomi iyi diyen soytarılar. Gitsin bu milletin faturalarını ödesinler. Üretim yok, tüketim var. Sarayın dakikası iki yüz bin lira yakıyor. Siz eşek gibi çalışacaksınız. Onlar yalan, rüşvet, talan hepsini yiyecekler. Hepsini yiyecekler.
Dünya savaşa kilitlendi. Sevgili seyirciler, en önemli gündem maddesi doğal olarak savaş oldu. Ancak dünyada koronadan her gün binlerce insan ölmeye devam ediyor. Dünya çapında Covid sebebiyle hayatını kaybedenlerin sayısı resmi verilere göre altı milyon civarında. Ancak araştırmacılar gerçek sayının bunun üç katı olduğunu düşünüyor. Türkiye'de de dün yüz on beş kişi koronadan dolayı hayatını kaybetti.
Türkiye'de son yirmi dört saatte yüz on beş kişi daha koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Günlük ortalama pozitif çıkan test sayısı da yirmi beş bin civarında. Veriler Sağlık Bakanlığı'nın internet sitesi üzerinden günlük olarak açıklanıyor. Dünya savaşa kilitlendi ancak korona sebebiyle her gün dünya genelinde binlerce insan ölmeye devam ediyor. Koronadan ölenlerin gerçek sayısı hesaplandı. Araştırmacılar dünya çapında Covid nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının resmi verilerin yaklaşık üç katı olduğunu açıkladı. Gerçekte on sekiz milyondan fazla kişinin koronadan öldüğü değerlendiriliyor.
A B D'deki Washington Üniversitesi bünyesinde Covid on dokuz ek ölümler ekibi tarafından bir araştırma yapıldı. yüz doksan bir ülkeyi kapsayan çalışmaya küresel gerçek ölüm verisi adı verildi. Çalışmada direkt virüs kaynaklı ölümler kadar enfeksiyona bağlı ölümler de dikkate alındı. Araştırma, salgın öncesi yılların ölüm ortalamalarıyla salgın dönemindeki ölüm ortalamalarının karşılaştırılması üzerine kuruldu. Bu hesabı yapabilmek için ekip Dünya Ölüm Veri Tabanı, Avrupa İstatistik Kurumu gibi resmi kurum verilerini kullandı. Elde edilen veriler ülke ve bölge bazlı olarak dramatik farklılıklar gösterse de küresel olarak ölüm oranı yüz bin kişide yüz yirmi kişi olarak tespit edildi. Bu veriler ışığında bakıldığında iki bin yirminin başından iki bin yirmi birin sonuna kadar olan iki yıllık sürede on sekiz nokta iki milyon kişinin Covid nedeniyle hayatını kaybettiği görüldü. Açıklanan resmi veriler küresel çapta beş nokta dokuz milyon kişinin hastalık nedeniyle öldüğünü ortaya koyuyordu.
Kahramanmaraş'ta yapılması planlanan Afşin C Termik Santrali için Kahramanmaraş İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Yaklaşık kırk yıl önce yapılan ilk santralin ardından büyük bir çevresel maliyet ortaya çıkan bölgede farklı yeni santral projeleri tepkiyle karşılanıyor. Buna karşın devam eden projeler de var.
Kahramanmaraş'ta yapılması planlanan Afşin C Termik Santrali için çevresel etki değerlendirmesi ÇED süreciyle ilgili Kahramanmaraş İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bölge halkı zaten uzun süredir projeye karşı çıkıyordu. Kahramanmaraş İdare Mahkemesi'nin karar metninde dava konusu ÇED kararında hukuka uygunluk bulunmamıştır. Öte yandan dava konusu işlemin bölgedeki bitkisel toprak ve tarımsal faaliyetlerle hava kalitesi üzerinde önemli zararlara sebep olabileceği dikkate alındığında uygulanması halinde telafisi güç zararların oluşabileceği de açıktır ifadelerine yer verildi. Elbistan Hayatı ve Doğayı Koruma Platformu tarafından yapılan açıklamaya göre platformun Afşin Elbistan'dan yirmi beş gönüllüyle birlikte açtığı davanın bilirkişi incelemesi yapıldı. Heyet Afşin Elbistan Ovası'na böyle bir termik santral yapılmasından kamu yararı olmadığına karar verdi. Heyetin sunduğu görüşler doğrultusunda karar alan Kahramanmaraş İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verdi. Karar bölgede memnuniyetle karşılandı. Bölgede kömür rezervlerini kullanmak üzere bin dokuz yüz seksen dört ve iki bin dört yıllarında Afşin A ve B isimleriyle iki termik santral kuruldu. Afşin C termik santrali ile ilgili iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanı imzasıyla acele kamulaştırma kararı verilmişti. Türkiye Varlık Fonu Genel Müdürü Zafer Sönmez, Bloomberg'e verdiği röportajda proje finansmanının Çinli firmalar tarafından sağlanacağını ve Varlık Fonu'nun büyük ortak olarak projede yer alacağını söylemişti.
Türkiye'deki insan hakları ihlalleri Avusturya Graz Üniversitesi'nde sergileniyor. Sevgili seyirciler, Avusturyalıların ve sürgüne zorlanan pek çok insanın ziyaret ettiği sergide Türkiye'de adaletsizliğe uğrayan mağdurlar anıldı.
Erdoğan rejiminin Türkiye'de insanlara yaşattığı hukuksuzluklar ve zulümler bütün dünyada sergileniyor. Bu bağlamda Avusturya'nın Graz Üniversitesi Sosyal Bilimler Akademisi'nde Türkiye'de insan hakları ihlalleri başlıklı bir sergi açıldı. Türkiye'deki hak ihlallerinin anlatıldığı sergide Osman Kavala, Selahattin Demirtaş, Sedef Kabaş, Hidayet Karaca, Gültekin Avcı, Mehmet Baransu başta olmak üzere daha birçok hak ihlali yaşayan kişilerin fotoğrafları sergilendi. Avusturyalıların ve sürgüne zorlanan pek çok insanın ziyaret ettiği sergide Türkiye'de adaletsizliğe uğrayan mağdurlar anıldı. Grazmoor Freunde Gemeinschaft Derneği ve Grüß Gott Österreich platformunun işbirliğiyle hazırlanan sergide hasta tutuklular Ahmet Zeki Özkan, yüzde doksan sekiz engelli Gazi Polis Bilal Konakçı, bebeğiyle hapiste bulunan Yasemin Melizci, İlayda Tekgöz, müebbet verilen askeri öğrenciler için adalet isteyen Harbiyeli annesi Melek Çetinkaya ve daha birçok hak ihlaline uğrayan insanların fotoğraflarına yer verildi. on dokuz Mart'a kadar devam edecek olan sergide ilk gün doçent doktor Arhan Kardaş'la teolog Durmuş Gamsız hak ihlalleriyle ilgili konuşma yaptı. Özellikle on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında hizmet hareketine üyelik iddiasıyla yürütülen soruşturmalar kapsamında öğretmen, doktor, hemşire, avukat, hakim hatta üniversite öğrencilerinin de dahi sistematik insan hakları ihlaline uğradığını ifade eden Kardaş, hamile kadınlar tutuklandı. Yeni doğum yapan kadınlar bebekleriyle hapishaneye atıldı. Şu an beş yüz kırk sekiz kadın bebekleriyle birlikte hapiste diye konuştu. Uğradıkları sistematik işkence ve kötü muameleye rağmen insanların sevgiden ve hoşgörüden ayrılmadığını belirten teolog Durmuş Gamsızsa, yapılan tüm insan hakları ihlallerine rağmen asla şiddete meyletmeyen hizmet hareketi gönüllüleri bu duruşlarıyla insanlığa örnek olmaktadır. Hizmet insanı hakkını sadece yasal mercilerde aramıştır ve aramaya devam etmektedir şeklinde konuştu.
Ve bu haberle bültenimizi noktalamış olduk. Doğru, güvenilir ve cesur haberi, M C Haber'i seyrettiniz sevgili seyirciler. Yarının daha güzel olacağı ümidiyle sizleri aynı saatte M C Haber'e bekliyoruz efendim. Hoşçakalın.